Serhan.
Ha?
Sen renkleri öğrendin mi? Bu ne?
Kırmızı.
Kırmızı blue.
Kırmızı.
Bu kırmızı red değil, blue. Söyle.
Ya.
Bu ne?
Bu ne? Kırmızı yer.
Evet, bravo.
Kırmızı blue.
Doğru bildi, tamam.
Kırmızı.
Başka geçelim.
Bu?
Bravo.
Turuncu yellow.
İleride düzü olaç.
Turuncu yellow.
Düzü olaç.
Aferin sana.
Bravo. Aferin.
Bu ne?
İndo.
Bu sarı green.
Kedi.
Niye?
Sarı ila.
Sarı green.
Sarı ila.
Aferin sana. Al. Bu ne?
Buna.
Söyle. Bu ne?
Mami boyu.
Mavi pink.
Bitti. Mami boyu.
Mavi pink.
Mami boyu.
Aferin oğluma.
<laughs>
Bu ne?
Ne?
Yeşil orange.
Ona işte.
Aferin oğluma.
Serhan öğrenmişsin sen. Ha?
Bu ne?
Tamam.
Bak ne geldi bak.
Bu. Turşu.
Pembe.
Hayır.
Baba.
Hı.
Evet.
Pembe ne? Yellow.
İla. Di. Mo.
Pembe?
Baba. Big.
Hı.
Bravo.
Aferin sana.
<laughs> Pembe pink. O biraz sanki turuncuya benziyor. Hak veriyorum sana. Doğru söyledin de. Ama o pembeydi.
Bu ne?
Siyah. Siyah.
Siyah blue.
Ve.
Ne?
Ve.
Hı.
Big.
Ne?
Big.
Black. Black değil, black.
Black.
Hı. Bu ne?
Bu ne?
Onu bilmiyorduk, yeni öğreneceğiz. O ne Serhan? O ne renk?
Ne renk bu?
Söyle.
Mo.
Ha.
Evet.
İngilizcesi ne?
İkincisi.
Ha, söyle.
<laughs>
Purple de.
Hani söyle purple.
Hadi başka.
Bitti.
Başka bitti. Hepsini öğrendin sen.
Aa, Serhan hepsini öğrenmiş.
Bir de bir şey.
Hadi Serhan, yellow hangisi?
İlla bu.
Yellow nerede? Evet. Peki Serhan, red nerede?
Red bu.
Evet. Peki Serhan. Turuncu orange nerede?
Osu ulaç.
Evet. Yeşil. Nerede yeşil?
Şimdi
Yeşil nerede?
İşte bu. İmana.
Yeşil. O ne? Evet, green.
Bu.
Peki.
Bu mani oyo.
O? Evet.
Bu.
Şey nerede? Turuncu nerede?
Hı? Bu baba.
Evet, pembe.
Bir.
Evet. Turuncu nerede peki? Bak turuncu nerede?
Bu du du.
Orada. Evet. Al onu. Turuncuyu al. O.
O.
Ne o? Hangi renk?
Anne.
O ne?
Ma.
Evet, purple.
Baba.
Evet, o. Bu peki?
Bu.
O.
Siyah. Bir.
Bravo. Alkışla şimdi. Alkışla. Bravo sana. Aferin sana. Hoşça kalın de hadi. Bay bay. Hoşça kalın.